Normalde mumbar dolmasının yanında ne yiyorsunuz?
Mumbar dolması yaptığımız vakit bu çorbayı yapıyoruz yanına.
Ispanak çorbasını.
Yani ıspanak çorbası biraz daha kısa. Ispanak çorbasını yapıyoruz yanına. Salatamızı yapıyoruz. Böyle fazla şey yap çünkü bumbarları çok tutuyoruz. Hadi kızım hadi çabuk çabuk.
Gelin hanım, ıspanakları yıkadın mı?
Daha yıkamadım, şimdi başlayacağım.
Ha bak çok dürüsttür benim gelinim. Hakikaten çok dürüst.
Anneciğim, fazla dürüstlük iyi mi sence?
<laughs> Bu yarışmada iyi değil.
Peki kayınvalidelerden kimler dürüst?
<laughs> Ya hiçbirini dürüst görmüyorum. İnan ki böyle bana bilmiyorum ne yapacak. Ben puanlarımı bilmiyorum yani. Hadi kızım çabuk. Çabuk ıspanakları yıka, çorbayı koy.
Kayınvalideleri dürüst görmüyor musun?
Anne.
<laughs> Fazla uğraşma benimle. <laughs> Vallahi eğer dürüst puan verirlerse bana, güzel puan verirlerse hepsini dürüst görürüm. <laughs>
Ana yemek için dilimlenen patlıcanlar kızartılırken çorbaya girecek ıspanaklar yıkanıyor. Ardından dilim patlıcan oturtmanın kıymalı harcına tuz ve pul biber atılıyor. Anneciğim, düğünde geline ne taktın?
Bizde altın çok takılır.
Vallahi o zaman takılır yani. Altın çok takıldı.
O zamana göre.
Kaç bilezik taktın?
12 tane miydi?
Evet.
12 tane mi?
Bir tane burma bilezik taktık, set taktık, altın taktık. Hepsini taktık yani. Bırakmadık kızımız. Ama hepsini sonra yediler. <laughs> Yani.
Yediler derken yatırım yaptık yani, öyle söyleyeyim.
Evet.
Çorba için yıkanan ıspanaklar kavrulmadan önce ayçiçek yağına salça ekleniyor. Çorbanın içine neler girecek?
İçine ıspanak giriyor. Normal ıspanak yemeğine benziyor fakat ıspanak yemeğinden ayıran özelliği sumak ve içinde reyhanı, kuru reyhan otu olması.
Blender'dan geçirecek misin?
Hayır, geçirmiyorum.
Ispanaklı ufak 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 doğruyorsun ıspanakları.
Ispanak yemeğin ıspanaklar gibi ufak ufak doğrayacağım.
Çorba için sumaklar sıcak suda bekletilirken doğranan ıspanaklar salça ve ayçiçek yağıyla kavrulmaya başlıyor. Anneciğim, gerçekten bunlar senin kedilerin mi?
Benim kedilerim onlar.
İsimlerini sayar mısın?
Cimcime, Paşa, Sakız.
Çok tatlılar.
Çok güzeller.
Anneciğim, sen Murat'la birlikte mi yaşıyorsun?
Murat'la beraber yaşıyorum. Zehra, Zehra, Zehra.
Birer tane koyarım anne, yapacak bir şey yok.
Hala 50 dakikam var gelin hanım.
Ay iyi tamam yetişiriz. Çabuk Zehra onları patlıcanları al çabuk.
Tamam anne, alıyorum hemen.
Çabuk.
Ana yemek için kızaran patlıcanları yakan yarışmacımız çorba için kavrulan ıspanaklara hazır konserve nohut, sıcak su ve pirinç ekliyor. Bu patlıcanlarla ne yapmaya karar verdin?
Evet, patlıcanlar sağlamları alıp
Sağlamları al. Sağlamları al. Çok yağ çekti kızım. Peçeteyle alacağız. Alsın da. Şu bunlar da var ya yeter.
Ana yemeğe devam eden yarışmacımız yanmayan patlıcanları aldıktan sonra yeni doğradığı patlıcanları kızartıyor. Şimdi ne yapıyorsun?
şimdi kadın budu köfteyi yapıyorum.
Kadın budu köfteyi yap çabuk.
Normal una mı bulayacaksın?
Evet, normal una bulayacağım.
Tabii ona bu.
Bazı gelinlerimiz galeta ununa buladı.
Bir hoşuma gitmiyor benim galeta unuyla.
Galeta ununa bulanmaz aslında. Normal una bulanır.
Neden anneciğim?
Daha düzgün duruyor böyle daha güzel oluyor normal un. Biz normal unla yapıyoruz. Yani kadın budu köfte bak aç istersen.
Evet, o isteğe göre değişiyor.
İsteğe göre.
Bazıları mısır unu da kullanıyor.
Mısır unu kullanılmaz.
Hadi kızım.
Anne ben ıspanağın sumağını da ekleyeceğim.
Bunun tuzunu, acısına bak.
Acısı şu an yok anne.
Sumak suyu mu koydun?
Evet.
Sumak suyu.
Peki çorbamız bitti mi?
Bitti. Bir tek pişmesi kaldı.
Pişecek o, tamam.
Anneciğim sen bu hafta kadın budu köfteleri bir türlü beğenmedin.
Ya kimse güzel yapamadı kadın budu köfteyi. Dünkü dağıldı. Ve baharat falan koymamışlardı öyle fazla baharatı da. Bilmiyorum artık biz koyduk mu koymadık mı.
Tadına bak istersen.
Çiğ mi? Yok yok, bakma anne, bakma, koydum.
Zehra biraz tuzu az gibi geldi bana.
Ana yemek için kızaran patlıcanlar kızgın yağdan alınırken yerine kadın budu köfteler yerleştiriliyor. Yanık patlıcanların kokusu kadın budu köfteye geçmez mi?
Yok be, olmaz olmaz.
Olmaz.
Güzel tadı gelir. Vallahi güzel olur. Ziyan olmasın.
Kadın budu köfte birer tane mi vereceksiniz?
İkişer tane vereceğim.
İkişer tane koysun.
Yapacağım şimdi.
Hadi onları koy. Güzel kızarsınlar.
Bundan kızarana kadar
Hadi yap iki tane, üç tane. Kaç tane oldu?
2, 4, 6, 7 tane oldu anne orada.
Ye. Hadi şu çabuk onları.
Haftanın yemeğini tamamlamaya çalışan yarışmacımız kadın budu köfteleri yumurta ve una bulayıp kızartmaya devam ediyor. Eyvah, köfteler yanıyor.
Yanmıyor, yanmıyor, yanmıyor.
Yanıyor kızım, bak bakayım. İçine kızarsın ki.
Eyvah, köfteler dağılıyor.
Zehra parçalıyorsun öyle.
Annem çatalın ucu öyle yapabilecek.
Çatalla destek alsana.
Çatal da al kızım, çatal da al. Ona yapma. Parçalama.
Kadın budu köfteleri kontrol eden gelinimiz ana yemeği için kızaran patlıcanların üzerine kıymalı harcı koyuyor.
Aslında bizim iki tane ana yemeğimiz var. Bir patlıcan var, bir de bumbar var yani. İkisi birden var.
Ana yemeği eleştirirlerse iki tane ana yemeğimiz var diyeceksiniz.
İki tane ana yemek oluyor bu. Hem kıymalı hem de bumbar var yani.
Mumbar dolması. Sakatat. İddialı sanırım. İddialı mumbar dolması ama bakalım.
Mumbar dolması. Biz pek yapmayız. Duyduğum var da yediğim de yok. Sakat demedim ama işkembe çorbasını sevdim. Kokusu yoktu. İşkembe çorbasını devamlı yaparız.
Ana yemek olarak hani evde olabilir ama bu burada olacağını düşünmüyorum.
Anneciğim, dünkü yemeklerden hangisini beğendin?
Çorbası kemik suyuyla olduğu için lezzetli olmuştu yani çorbasını.
Ana yemek?
Ve ana yemeğini beğenmedim ben. Eti pişmişti içinde ama çok darmadağınık patates, havuç.
Peki sizin kadın budu köfte nasıl oldu?
Vallahi şimdilik güzel gözüküyor, bakalım. Allah utandırmasın.
Kızaran kadın budu köfteleri alan yarışmacımız ana yemeği patlıcan oturtmanın salçalı sosunu döküp üzerine dilim domates yerleştiriyor.
Çabuk anneciğim, yaktı mı fırını?
Şimdi yakıyorum anne.
Ve ana yemek dilimli patlıcan oturtması fırındaki yerini alıyor.
Dilimli patlıcan oturtması. Güzel. Sade etlidir gene. Evet güzel, o da güzel. Onu da yapıyoruz.
Anneciğim sen giyinmeye gidiyor musun?
Hadi git anne, git.
Gideyim mi ben?
Git anne.
Hadi bir an önce git.
Ben gelince kadar salatayı. Zehra çabuk doğra.
Hemen hemen anne.
Salata bitti mi?
Bitti.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Masayı düzenlemeye gidiyorum.
Çorbanın bir işlemi kaldı mı?
Evet, son bir kuru reyhan otunu atacağım içine.
Çorbaya kuru reyhan karıştıran yarışmacımız ıspanaklı mayhoş çorbasını tamamlıyor. Masa için hazır mısın?
Hazırım.
Koş Zehra, koş!
Neyin kaldı gelin hanım?
Sofra düzenlemem kaldı.
Ve runner ve Amerikan servisleri açan yarışmacımız hemen masanın çiçeğini yerleştiriyor.
Giyinmem kaldı. Masa çok büyükmüş.
Masamız gerçekten büyük. Bunları evden mi getirdin?
Evet, evimden olan malzemeler.
21 yıllık çeyizlerin mi yoksa?
<laughs> Öyle diyebiliriz.
Takımlarını değiştirdin mi?
Değiştirdim, evet. Çok severim yenilikleri.
Yemek takımlarıyla birlikte bardakları masaya alan yarışmacımız çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştiriyor. Gelin hanım, kalan süren son 5,5 dakika.
Yapmayın ne olur.
Dikkat et, süreni hemen bitirebilirim.
Hayır hayır, bitirmeyin lütfen.
Hadi gelin hanım, daha hızlı.
Tamam lütfen. Hemen hızlanıyorum.
Sofrayı tamamlamaya çalışan gelinimiz çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştirmeye devam ediyor. Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk.
Bu arada ne kadar şık olmuşsun. Bakalım sana şöyle bir. Tatlı kaşıklarını da yerleştiren yarışmacımız ekmekliğini masaya alıyor.
Evdeki ekmek sepetimi getirdim.
Masayı tamamlayan yarışmacımız tekrar mutfağa dönüyor. Gelin hanım, börekleri fırına atacak mısın?
Evet, börekleri de fırına atacağım.
Çabuk ol, son 4 dakika.
Hadi çabuk ne olursun.
Çıtır böreklerini fırın tepsisine yerleştiren yarışmacımız üzerine yumurta sarısı sürüyor.
Ben evde daha da hızlı yapıyordum. Burada yetişmez, evet zannediyordum. Yetiştirdim çok şükür.
Kimin sayesinde?
Sayenizde.
Fırında başka ne var?
Patlıcan oturtma var, evet.
Çörek otu da koyduktan sonra çıtır börekler fırına veriliyor.
Git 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 çabuk git giy işini.
Koş Zehra, koş! Anneciğim, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Kızımız 2 dakika kala giyinmeye gitti. Yemekler bitti mi?
Bitti.
Burada ne var?
Kadın budu köfte.
Yanında
Salata. Çorbamız var hazır. Cacığımız da hazır.
meşhur vancacı. Bak kızımız da geliyor.
Gel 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 kızım benim gel gel <laughs> bitirdi.
Yetiştirdik.
Kayınvalideler geldi. Hadi hemen karşılayalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.